Arkadaşlar şimdi Tamara'dan ayrıldım. Bayağı o bir uzun süre otobüste zaten bitti şeyim. Hafıza kartı doldu. Bu da dolmak üzere, bir türlü değiştiremedim çünkü videoları editlemek biraz sıkıntı oluyor. Neyse işte halletmeye çalışıyorum. Gün boyu falan sürüyor. Uzun bir yolculuk yaptım arkadaşlar. Önce şöyle bir şey oldu şimdi. Söğütlü Çeşme'den Beylikdüzü'ne gittim metroyla. <laughs> Sonrasında şöyle düşünün. Ordu'dan Rize'ye geçtim gibi abi. <laughs> Bayağı bir dağdan falan geçtik. Şimdi yeni hostumla tanıştım sizi. Yeni hostum da burada. And Mila, say hello.
Hello.
Na in Turkish.
In Turkey.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Nasılsın?
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Yeah, it's good. <laughs> Say abone olun. Abone olun.
Abone olun.
Aha, like, subscribe. <laughs>
<laughs> Abone olun. Abone olun.
Tamam şimdi abi yemek yemedim ben. Sabah sadece bir iki yumurta kırdım şeyde. Şimdi çıkacağız, yemek yiyeceğiz. Mila yemek yapmayı sevmiyormuş. Şimdi gideceğiz. Okay, let's go.
Jeitinho. Já vi.
Okay, dur size biraz da evi göstereyim. Ev böyle. Şurada yanılmıyorsam şey gibi düşünün la, burası böyle tam bir Toki var ya, Toki ama Toki de değil, böyle hepsi site abi. Bayağı sitenin içinde böyle çok güzel, çok güzel bir yer. Şimdi aşağı ineceğiz, yemek yiyeceğiz zaten. Etrafı da göstereyim size. Mila çok sıcakkanlı abi ya. İnanılmaz enerjik falan. Otobüste durmadı, tamam mı? Ben milletin arasından falan geçtim inene kadar. Neyse ki Mila el salladı da öyle durdu yani. Durmadı adam, gidiyordu. Abi geçemedim. Kimse de yol vermiyor. Kımıldamıyor millet var ya. Yani atla üstünden geçebiliyorsan geç. Neyse işte burası böyle. Mila Afro-Amerikalı. Afro Brezilya aslında, Afro Brezil. Daha doğru oldu sanki, bilmiyorum. Neyse yanlışsam düzeltin abi. Böyle ben çok sevdim evini. Gayet güzel.
E ele só conseguiu pegar o ônibus Eu não vou poder sair de casa porque eu tô esperando ele.
Şimdi
Eu posso passar o meu CPF para vocês, se vocês quiserem.
evet abi, bu da benim odam. Şimdi normalde bu çift kişiydi. Yani iki tane yatak üst üsteydi ama Mila'nın bir misafiri daha geliyor. Yani bir kişiye daha koçluk yapacak. Zor durumdaymış biraz. O yüzden kabul etmiş. Yoksa normalde aynı anda iki tane kabul etmiyormuş. Neyse işte yardımsever bir arkadaşımız. Ben bayıldım evine ya. Vallahi süper abi. Yatağım da çok güzel bence. <laughs> Şurada çalışma masam da var.
Abi sokakta insanlar sürekli eğleniyor. Bir de şey Mila dedi ki bence çıkmamalısın bu hafta çok dışarı. Çünkü sürekli parti havasında insanlar ve herkes dışarıda dedi. Böyle çok aptal insanlara denk gelebilirsin. O yüzden belki bir hafta sonra daha çok eğlenebilirsin dedi. Dedim o olsun, bakacağız, göreceğiz. Hı hı, böyle. <laughs>
You know, boa noite, günaydın, boa noite, günaydın, boa noite.
Günaydın, evet. Buenos dias.
Buenos dias, it's in Spanish.
Yeah. <laughs> Bueno dia.
We are not Spanish.
Okay, in Portuguese?
Bom dia.
Bom dia. Okay.
Bom dia.
Bom dia. Okay, bom dia. Abi üstümdeki bütün parayı ben karta yatırdım. O şey işte Akbil'e yatırdım. Akbil'e yatırdığım için de abi para kalmadı üstümde. 4 lira, 4 real var yani 4 real var işte 4 real var neyse işte yani, tamam mı şimdi? Mila ile change yapacağız. Mila'ya ben dolar vereceğim, o bana 50 lira verecek. Bak şimdi. Ya okay. $10. Okay, thank you.
Thank you.
Parayı görüyor musunuz abi? Bak üstünde Jaguar falan var bak burada. Sezar var falan.
It's a place who sells
Diesel.
things more healthy. Like,
Evet. Abi aynen.
so here you can choose what you want to eat and you can put on this, like she's doing.
Okay. Oh, what's that?
Atun. I think it's atun.
Atmo.
It's a fish.
It's fish.
Fish.
Okay.
Oliver is vegan.
Okay, I'm not vegan.
You're not.
I eat everything.
I eat everything as well.
<laughs> Abi şimdi dedim ki akşam akşam böyle çok yormayayım kendimi. Zaten böyle sürekli bir şey yediğim için buraya da böyle çok alışmadım. Yani günde 2 öğün falan yiyorum. Okay, good. Abi yaklaşık kaç paraymış bir seçeceğimiz? 19 lira falan. Aslına bakarsan pahalı. Bana sorarsan. TL'ye vurunca falan öyle oluyor ama yok lan, dolar olarak da baktığın zaman neredeyse 4 dolara falan denk geliyor lan. Neyse yiyelim işte abi ya. Yiyeceğim vallahi. Yani sabahtandır bir şey yemedim. 2 yumurta yedim. Yediğim ekmek de tatlıydı zaten. Onu yiyelim gitsin.
So you have to pay there first.
First, okay.
Yes, yes. You have to pay there first.
Obrigada or obrigado?
Obrigado. Obrigado.
No.
You say obrigado.
For she. For she?
Yeah, you say obrigado. I say obrigada.
Okay.
Sen?
I am going to say obrigada for you, obrigada for her.
Okay.
You know?
Okay. Arkadaşlar bu teşekkür ederim kısmını ben yanlış anlamıştım. Yani kadına söylerken öyle duymuştum. Kadına söylerken obrigado, işte obrigada, erkeğe söylerken obrigado diye söylüyordum. Değilmiş abi. Kadın söylerken obrigada. Right? I say obrigada.
You say obrigado because you are a man.
Ha, obrigado. Ben söylüyorsam okay. Ben söylüyorsam obrigado diyeceğim. Kadına da erkeğe de obrigado diyorum. Ama kadın söylerse kadın obrigada diyormuş. Okay. Umarım doğru söyledim. Şimdi biz yemek yiyeceğiz. Böyle şeyler var.
Try it.
It's first.
Yes, try it.
Yeah, okay. Yeah, I like it.
This is açaí.
Acai. Abi bunun adı acai'miş. Bence çok güzel valla.
Another one.
Yeah, <laughs> I think.
The plane, the airplane. Woo!
<laughs> Yeah, it's good. <laughs>
Very good.
Oh, thank you. Abi şimdi tamam biz yemek yiyeceğiz. Bayağı karnım doyacak bununla.
How can I say thank you in Turkey?
Sen.
In Turkey.
Teşekkür ederim.
Huh?
<laughs> It's teşekkür ederim.
Eşek,
No. <laughs> Teşekkür kür ederim.
teşekkür ederim.
Yeah, it's good.
Teşekkür ederim.
Ederim. <laughs> Yeah.
Teşekkür ederim.
Ederim. Yeah. Arkadaşlar nasıl insanlar Türkiye'ye geldiğinde biz hep Türk kahvesi denettirip ya da işte bize ait olan ne bileyim bir içecek denettiriyoruz ya, öyle bir örnek vereyim. Brezilya'da geldiğinizde yerel insanlarla takılırsanız size ilk deneteceği içecek abi Caipirinha. Caipirinha.
Caipirinha.
Caipirinha.
Yeah.
Say again.
Caipirinha.
Şimdi deneyeceğiz. Aslında denedim sanki ama çok da emin değilim bu konuda.
Gina's been on strike, he's down on his luck, it's tough.
I love it. <laughs>
So
Güzel bence.
Gina works the diner in Broadway, working for her man, she brings home her pay for love, for love.
Ama biraz daha belki yani güzel güzel abi güzel. Yani.
Living on a prayer, take my hand, we make it, I swear. Oh, living on a prayer. Tommy's got a six-string and rock. Now he's holding in. We used to make it tough, so tough.